Alpaslan'ın iki teker sürüşüne hoş geldiniz. Like atmayı, abone olmayı Alpaslan'ın sayfasını unutmayın. Alpaslan şu an iki tekerlek sürüyor. Gördüğünüz gibi artık bu mutlu anını sizinle paylaşmak istedi. O yüzden videosunu çekiyoruz. Kendisi alıp başını gidiyor artık. Gördüğünüz gibi Alpaslan sürüşünü devam ediyor. Dönüşünü yapıyor. Muazzam bir şey. Çok güzel, çok güzel. Dönüşünü de yaptı. Geliyor şu an gördüğünüz gibi. Alpaslan'ın kanalına abone olmayı ve like atmayı bu videomuzu unutmayın. Alpaslan'ın yeni videoları gelmeye devam edecek. Muazzam bir şey. Tebrik ediyorum seni Alpaslan. Duygu ve düşüncelerini alalım. İki teker sürmek nasılmış? Güzel mi?
Çok güzel. Evet.
Evet. Başka ne demek istersin? Videonu izleyen, izleyenlere bir şey demek ister misin?
Evet. Yok. Yorumlara yorum yazmayı unutmayın.
Evet.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, yeni videoların gelecek değil mi bundan sonra?
Evet.
Aynen. Yeter ki Alpaslan'ı izleyin, devamı gelecek. O zaman bir el sallayalım, videoyu sonlandıralım.